Kanalımıza hoş geldiniz. Galatasaray'dan son dakika transfer haberlerini almak ve son gelişmeleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Galatasaray'ın tarihi çağrısına Volkan Demirel kayıtsız kalmadı. Türkiye merkez üssü Kahramanmaraş olan ve çok sayıda can kaybına sebebiyet veren deprem felaketinin yaralarını sarmak için dayanışmaya devam ediyor. Bilindiği gibi Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel gözyaşlarıyla bu acı felaketin kahramanlarından biri oldu. Fenerbahçe efsanesi Hatay'da takımına sahip çıktı ve bölgedeki eksiklikleri sosyal medyadan duyurdu. Demirel'in bu davranışları toplumda büyük takdir toplarken Galatasaray'dan da eski kaleciye bir dayanışma çağrısı geldi. Futbol Plus'a açıklamalarda bulunan Galatasaray basın sözcüsü Rıza Morova, Volkan Demirel'i kulüp kanalında ağırlamak istediklerini dile getirdi. Morova yaptığı açıklamada Volkan Demirel hepimizi ağlattı. Kendisini GS TV'ye davet ettik. Bağlantı yapıp duygularını anlatır mısın? Hem güzel olur çünkü taraftarlar seni yanlış tanıdı dedik ifadelerini kullandı. Volkan Demirel GS TV'nin davetini kabul etti ve yardım amaçlı imzalı forma kampanyasına öncülük edip yayında forma satışı yapacak. Galatasaray Haji Wright defterini yeniden açtı. İşte Erden Timur'un ilettiği teklif. Galatasaray'da Haji Wright defteri yeniden açıldı. Brentford'a mı West Ham'a mı gidecek denirken ABD'li golcü Antalyaspor'da kaldı. Yönetici Erden Timur'un Akdeniz ekibine 3 milyon euro artı bir oyuncu artı bir sonraki satıştan paydan oluşan bir teklif sunduğu bildirildi. Galatasaray şimdi Başkan Aziz Çetin'den yanıt bekliyor. Sarı Kırmızılılarda ABD'li yıldız yeniden gündeme gelmişken taraftarlar futbolcu ile ilgili yoğun araştırmalar yapıyorlar. İşte futbolcunun kariyeri. Haji Wright futbola ülkesi ABD'nin La Galaxy takımında başladı. Ardından ABD'nin bir başka ekibi olan Cosmos'un yolunu tuttu. Futbolcu Avrupa'ya ise ilk olarak Schalke altyapısına transfer olarak adım attı. Schalke'den ise bir başka Alman ekibi Sandhausen'e kiralandı. Schalke sonrasında Hollanda'nın Venlo takımının yolunu tuttu. Yıldız golcünün sonraki durağı ise Danimarka ekibi Sønderjysk oldu. Haji Wright 2021 yazında ise Süper Lig ekiplerinden Antalyaspor'a transfer oldu. Futbolcu ile şimdilerde Galatasaray yakından ilgileniyor. Haji Wright sahada çok yönlü görev yapabilen bir oyuncu. Ana mevkisi santrafor olan futbolcu sağ kanat ve sol kanat olarak da görev alabiliyor. Galatasaray'da Mertens'e yola devam. Opsiyon devreye girecek. Galatasaray transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı ekip devre arası transfer döneminde kadrosuna Kaan Ayhan ve Nicolo Zaniolo'yu kattı. Mertens sezon başında Galatasaray'la 1+1 yıllık sözleşmeye imza atmıştı. Mertens'in opsiyonu 25 maça ilk 11 başlamasına bağlı. Tecrübeli oyuncu şu ana kadar 19 maça ilk 11'de çıktı.
Opsiyon sorunu söz konusu değil. Yıldız 10 numara teknik direktör Okan Buruk'un bankosu. Aktarılan bilgilere göre Belçikalı oyuncu kariyerinde bir sezon daha sarı kırmızılı kulüpte devam edecek. Mertens Napoli'den bonservisini alarak gelmişti. Mertens'e 1.1 milyon euro imza parası ödenmişti. 35 yaşındaki yıldız oyuncuya önümüzdeki sezon sadece 2.9 milyon euro garanti para verilecek. Süper Lig'de biri sonradan oyuna dahil olmak üzere toplam 20 kez sahaya çıkan Mertens 5 gol attı ve 2 asist üretti. Belçikalı yıldızın bonservis değeri 3.4 milyon euro. Mertens Katar'da düzenlenen FIFA 2022 Dünya Kupası'nda Belçika milli takımı forması giymişti. Mauro Icardi'de Paris Saint-Germain sıkıntısı. Mauro Icardi attığı gollerle Galatasaraylı taraftarların sevgilisi haline gelirken bu performansı Fransa'da da yakından takip ediliyor. Özellikle de Paris Saint-Germain tarafından. Fransız basını Icardi için 12 lig maçında 9 gol kaydetti. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor'a gol atabilen ilk Galatasaraylı oldu. Galatasaray'ın Türkiye Süper Ligi'ndeki en büyük kahramanları arasında yer alıyor diye yazdı. Bu performansın ardından Icardi'nin yeniden Paris Saint-Germain'in gündemine girdiği ifade edildi. Fransız kulübü 30 Haziran 2024'e kadar bonservisine sahip olduğu yıldız oyuncuyu alternatifler arasına aldı. Galatasaray Icardi'yi takımda tutmak isterken yüksek maaşı ciddi bir engel olarak karşısında duruyor. Galatasaray Icardi'nin maaşını sadece 750 bin eurosunu öderken kalan 6 milyon euroyu Paris Saint-Germain karşılıyor. Bu sezon Süper Lig'de en fazla iç saha golü atan Galatasaray oyuncusu olan Mauro Icardi 6 gol buldu. Bu gollerle takımına 9 puan kazandırdı. Icardi ile ilgili gelişmeler yakından takip ediliyor. Galatasaray'ın eski futbolcusu Nagatomo'dan depremzedelere yardım paylaşımı. Bir dönem Galatasaray forması giyen 36 yaşındaki Japon futbolcu Yuto Nagatomo, Türkiye'deki depremzedeler için başsağlığı mesajı ve Türkiye'nin Tokyo Büyükelçiliği'nin bilgilendirdiği yardım kampanyasını paylaştı. Galatasaray ve Fenerbahçe sezonu derbi maçla tamamlayacak. Türkiye Futbol Federasyonu Gaziantep ve Hatayspor'un ligden çekilme taleplerinin kabul edildiğini açıkladı. Bu sonuçla sezonun son haftasında oynanacak Hatayspor Galatasaray ve Fenerbahçe Gaziantep mücadeleleri oynanmayacak. Böylelikle Galatasaray ile Fenerbahçe Süper Lig'in 37. haftasında son maçlarına derbiyle çıkacak. Öte yandan iki takımın şu ana kadar oynadığı maçlarda alınan skorlar geçerli sayılacak. Deprem sonrasında oynanacak mücadelelerde ise iki takım hükmen 3-0 mağlup sayılacak.
Aşağı yukarı 67-68 tır gönderdik. Bu tırların hiçbirisinde gönderdiğimiz malzemeler istenildiği şekilde dağıtıldı. İhtiyaç sahiplerine kadar ulaşıldı. Hala bölgedeyiz. Yardımlarımız devam ediyor. Galatasaray büyük bir ilgi gösterdi bu yardım kampanyasına. Onun için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu anda hedefimiz de Bir barınma ihtiyacını gidermek için konteynerlar yaptırıyoruz. İlk aşamada 100 tane konteyner bölgeye sevk edeceğiz. Herhalde bir hafta içinde sevk ederiz. Şu anda en büyük ihtiyaçlardan bir tanesi de tuvalet. Çünkü her taraf yıkılmış. Bunun tedbirinin alınması lazım. Çünkü salgın hastalıklara yol açabilecek bir durum var. Şu anda bir iki imalatçıyla da görüştük. Onun hazırlığını da yapıyoruz. Bölgeye onu da sevk edeceğiz. Başka bir aktivitemiz de kuru gıda ile ilgili. Koliler hazırladık. 100 bin koli hazırlıyoruz. 100 bin koliyi bölgeye sevk etmek suretiyle şey yapacağız. Yani ihtiyaç orada bitmez. Ama en azından bugünkü bu depremin ilk etkisini azaltmak açısından elimizden geleni yapıyoruz. Ayrıca spor kulüpleri de beraber, yani üç büyük kulüp, yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ortak bir tır, birer tır çıkardık. Hep bahsettiğim gibi barış ve sevgi iklimini yaratamazsanız yapılan işlerin başarılı olması mümkün değil. Bunu şimdi sporda da görüyoruz. Galatasaray'ın bu mottosundan, bu çabasından sporun da etkilendiğini düşünüyorum. İnşallah bundan sonra bu iklim sporda da devam eder. Çünkü sporun da buna ihtiyacı var. Ben şimdi burada arkadaşları görüyorum. Herkes yardım etmek için elinden geleni yapıyor. Onlara buradan sizin vasıtanızla da büyük bir teşekkür gönderiyorum. Camiama büyük bir teşekkür gönderiyorum. Ultra Aslan'a, Ultra Aslan Ünlü'ye büyük bir teşekkür gönderiyorum. Çok fedakar çalışıyorlar. İnşallah kısa sürede biz de bu büyük felaketin yaralarını saracağız.